Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Roblox'a yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Yunus Emre Çiçek kanalına hoş geldiniz. Bugün kardeşimin en sevdiği oyun, Maden Yarışçısı adlı bir oyun. Öncelikle kendi kazmanızla kazıp en hızlı kazan kişi olmaya çalışıyorsunuz. Dur, şunu satabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Ve solda gördüğünüz gibi paramız ve ne kadar kazandığımız var. Şurada da paralarımızla yumurta açıp kazma falan alıyorsunuz. Şöyle Robux'lu şeyler. İsterseniz teker teker kırma yerine şurada upgrade bölümünden şöyle göstereyim. Şurada blok kırma gücünüzü ve daha hızlı kırabilirsiniz. Ben şunu bir yükselteyim. Ve üstte de oyun başlama saniyesi var. Hazır dediğinizde direkt sizi koyuyor. Örneğin benimki 6.
Abi sen git, ben sana yetişirim.
Hızlıca şöyle kırıyorsunuz.
Sen git, ben sana yetişirim. Bak hızıma, hızıma bak.
Tamam. Ve sağ tarafta da gördüğünüz gibi en şöyle bitmene falan yaklaştığınız gösteriyor. Ama kardeşim yalnız epey geçti ya. Onun seviyesi 9.
1 milyon.
Benimki 6.
Hem benim kazmam 1 milyon.
Ve tabii ki de sol taraftaki kupa kazandığınızda o upgrade pardon upgrade diyorum. Orada dealer bölümü var. Oradan drillers'larınızı geliştirip sol alttaki booster'ınızı arttırdıkça daha iyi kazıyorsunuz ve daha hızlı kazıyorsunuz.
Abi bende 1 milyon vardı ya.
Heh. He.
Onu satsam sana satardım. Ama sattığımda tam bana 1 milyon lira geldi.
Abo.
Ona da
Yalnız ben yavaştan yavaş kırmaya başladım ya.
Yavaş başlıyorum herhalde.
Kaç milyonu kırıyorum ki ben? Bir de donuyor ya.
Milyon değilsin sen, 50K'sın, 50K.
50K mı? Ay dondu bir an.
Ben de doğru.
Şimdi kaç K kazıyorum? 75 herhalde değil mi?
Evet. Bak
Ama şöyle bir sıkıntı var oyunda. Sağdaki nerede olduğunuzu gösteren tablo. İki birim geride olduğunuz ama iki birim sizi ileride gösteriyor. Yani orada bir yanlışlık olabilir. Nasıl, neden yapmışlarsa artık.
1 milyonu geçtiğinde de hala gösteriyor.
Ben şu an 100K'lardayım örneğin.
Ben mesela 10 milyonu geçmişim.
Siyah kısımdayım. Son 13 saniye kaldı. Zaten hızlı çıkayım. Ne kadarım olmuş? Oo, 11 milyon. Ben bir tur daha biriktirip şu sarı yumurtadan açacağım. Ya çok merak ediyorum ne çıkacak.
Ve benim şu an kazmam 7 7K. Şu an şunu şey.
Benim bir tek 1 milyonum var.
Şöyle bir bakalım. Ben şuradan bir hard obby'ye gireceğim ya. Daha yeni az daha bitiriyordum da. Ama telefonda oynamak biraz zor gibi geliyor ya. Tabletten falan. Şimdi koş. Hoppa. 1 2. Hayır. Yanlışlıkla şey oldu ya. Nerede, arkamda? Başlıyor zaten. Hızlıca bas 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 bas. İyi oldu da. Bas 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 bas. Ve yine tabii ki de İngilizce hatası yoldu ve açıkla. Açıkla kısmına.
Dondu dondu, hayır.
Ben bir şey yapamam. Evet, düzeldi. Hadi. Çok yavaş yapıyor ya. Yeni kazma alacağım artık. Dur bir dakika. Açıkla deyip kaç mi? 2 milyon.
Lan paranı harcasana.
2 milyon. Ya 2 milyon olmadı. Hızlı kas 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 kas. 2 milyon olsun. Kas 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 kas. Şimdi kaç oldu? Heh, 2 milyon. Koş aç.
Abi var ya, benim para kasma taktiğim de var.
Ney?
Söylemeyeceğim.
Söyle.
Para kasmayacağım ben.
Ya söyle. Takipçilerimiz için söyle.
Hayır. Değil mi?
He.
O zaman bu videoya tam 1K like gelsin.
Tamam lan. Siz de like atmayı unutmayın videoya.
Bak.
Ve o sırada 14K'lık geldi. Şunu sat. Heh.
Paran hangi yumurtaya yetiyorsa ondan aç.
He.
Paran bitene kadar tüm yumurtalardan açacaksın. Mesela benimki 100K'ya yetti. Tüm 100K'larımı ona harcadım. Tüm paralarımı ona 100K'ya harcadım.
Neden?
Çünkü onları satınca para geliyor ya.
İyi de daha az para geliyor o zaman.
E yine de para geliyor.
İyi de eksi paralara düşüyorsun o zaman.
Yok. Al. Bak paran yükseliyor. Aç.
İyi de ben daha yeni 200K harcadım ve şu anki param.
Ben hepsini satacağım. Hepsini açacağım. 7 tane daha açabiliyorum.
Sen 100K'lıktan mı açıyorsun?
Evet.
Ben bir şey yapacağım. Kazmaya şey aldım mı ben?
Neyi?
Şu kazmamı. He, almışım. Bir an korktum.
Bir de
Bir de size dediğim drills'ler hemen burada gösteriyor. Kastığınız kupalarla alıyorsunuz. Ben de birinci drills var.
bak bak çıkanlara bak.
Ve Robux'lu olanlar da var. Tabii ki de zengin Robux'lu olan kardeşlerimiz için. Bu şeyi almak için gruba katılmanız gerekiyor. Bence gruba katılmaya değmez. Zaten o kadar çok gruba katıldım ki
Hiçbirinde.
daha sonra da bir şeyini görmedim. Ben şu parkuru yapacağım. Easy diyor da.
Şu an oyun başladı.
Başladı mı?
Evet.
Dalmışım. Kas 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 kas. Ne zaman daha iyi kazıyorum artık. Oha, sen nereye gittin Metin? 1 milyona geçtim. 1,5 milyon.
Ben şu an
Gördüğünüz gibi ta şeyin dışından çıktı.
bakmadan basıyorum şu an.
Şu an Metin 1,5 milyonlarda 2 milyonlara geldi sayılır.
Evet, 2 milyondayım şu an.
Sen nasıl kazıyorsun ya?
2,5 milyon.
Ama en azından ben biraz yaklaştım gibi ya. Daha biraz şey oldu.
Arada kaç mesafe var?
Çok kötü oldu. Şöyle hızlı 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 hızlı.
Ben 450 milyon biriktireceğim.
Hızlı kaz ya. Çok yavaş şey oldu. Birazcık kazanım gelsin, arttıracağım.
Sen hiç o 5 milyon olunca o 5 git daha gitmemişti bir tane 5 milyonluk yumurtadan hiç açmadın mı?
5 milyonluk.
5 milyonluk bir tane yumurta vardı. O gitmiş.
Evet.
Açmadan içti mi? Ondan 1 milyon verdi.
Evet.
Ben de iki tane açtım. Bir tane bir iki
Gitmişti. Ben ne yapayım? Hızlı kas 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 kas. Son 28 7 saniye kaldı zaten. Ne kadar kazanmışım bakayım. 8 milyon gibi bir şey işte, iyi.
9 milyon.
K'lara geldim. Ben biraz şu upgrade yapacağım kendime. Koş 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 koş.
1K olmaz. O saniye yok.
Ya neyse, bekleme süresini artırayım bari.
Benimki 44 0.44.
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım seninkini?
Aa, oyun.
Kodlar var da kardeşim çoğu kodu biliyor ve bana söylemiyor.
Rabbit yapabiliyor muyum? Rabbit yaptım, Rabbit yaptım.
Ben ne diyorum? Rabbit yapınca her şeyin sıfırlanıyor.
Ama 1 milyonum hala duruyor.
Dursun.
Rabbit yaptım. Rabbit yaptım.
Hadi başla. Ha, başla. Da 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 da.
Ah, teker teker bak.
Aha, seni geçiyorum. Bekleyeyim mi seni? <laughs> Şu an en önde ben varım.
Bana ne? Normal Rabbit yapmasan.
Hı?
Rabbit yapmasan.
Ben bir şey yapamam.
Yapmasaydın Rabbit yapınca bir şey olmuyor ki. Aşağılarda bak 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 bak.
Daha en altlardayım ya. 150'deyim ama teker teker gitti.
300'e geldi sayılır.
300'deyim.
<laughs> Bir de bana da benimle dalga geçiyordu.
Ama Rabbit yaptım ben onu da şey oldu. Ben şey zannettim, bana 200 TL verecek.
He, 200 TL verecek. Kim 200 TL bulmuş da versin.
Ben.
Böyle hızlı hızlı hızlı. Çok yavaşlıyor sonlara doğru ya.
Sonlara doğru bende hiç yok.
En azından daha bir dakika var da adam gelip beni geçecek ama. Anda şey, yavaştan artık yavaşlamaya başlayacak. Ben 100K'lardayım.
Ben anca
Bak ya, yavaşlamaya başladı yavaştan. Yavaştan yavaşlamaya başladı. Nasıl bir cümle olduysa.
sen Türkçe sınavına girsen bence kaç olursun? 40'tan aşağı.
Ama ben girdim 92 aldım.
Ben de 97 aldım.
Ben bugün 200'lüyüm. Çünkü iki tane 100 aldım.
Ben bugün
<laughs> Çok komik.
800'lüyüm çünkü 80 aldım.
800 değil canım. 8, 80 kuruşun var.
Daha donmuş haberim yok.
Hızlı hızlı hızlı.
Aa 10K'ya geldim.
<laughs> Allah'ım kaçlarda ya.
Sen 1 milyona mı geldin bana kafa taslıyorsun lan?
Hadi. Kesla.
Seni kes.
Hadi. Birazcık yaklaştım.
Ben de öyle çıkayım.
Son 8 saniye. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Aa!
23 milyon ne? Koş koş koş, direkt bozduracağım.
Bana ne?
23 milyonu açabiliyor muyum ya? 55 milyon ne ya? Lan şundan açayım. Umarım güzel bir şey çıkar umarım.
Bana para nasıl geldiğini yok. Ya para nasıl sana geliyor?
Oo 28K.
Çokmuş.
Benim için çok.
Benim için az.
Sırf kendim 1 milyonum var diye hava atma.
Olur. Ama şimdi yok.
<laughs> Kas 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 kas. Ama yalnız iyi ilerliyorum ha. Adam da benimle. Benim kadar hızlı. 3 kişi beraber gidiyoruz. Hadi bu da son tur olacak inşallah.
Bende donuyor ki. Hep.
<laughs> Ağla.
Sen ağla.
Hızlı hızlı hızlı. Adamı geçtim. Adamı geçtim. 75K'lardayım. Adam da 30K'dan 50K'ya yavaştan geçiyor. Hadi hızlı 100K. 100K beni yavaşlatma ne olur. Adamlardan zaten şimdi kaç K'dayım? 150K. Hızlı hızlı hızlı.
Hızlı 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 hızlı. Benim neden yavaş ya? Neden neden?
Al. O maviliği geçtim.
Ha, bir kişiyi geçtim, bir kişi. Aa, tur bitiyor birazdan.
Hadi ama arkandakini de geçtim.
Sen benim solumda mısın, yanımda yani?
Yani.
Yani. Ay, yanımdan geçiyorsun. Sen nasıl bu kadar hızlı oldun? He?
Al, al diğer tarafa geçtim.
Daha geçmedin.
Geçeceğim bu.
Ama ben 300K'lara geçtim la. İlk kez bu kadar çok gidiyorum.
Al, al.
İlk kez. Sen ne ara bu kadar şey oldun ya?
Şey yaptım, ufratek. Şey, ufratek.
Upradek. Upradek Metin, upradek.
Benim de İngilizcem kötü.
Çok çok upradek yaptın mı? <laughs>
Evet. Sadece bir tane ufratek yaptım.
Upradek diyor ya. Tövbe tövbe.
Ben hemen çıkacağım. Birazcık daha ufradek yapacağım.
Hızlı. O milyona bak da ben bir tane şey atacağım. Bir umarım güzel çıkar.
5
Bir tanecik yumurta. Bismillah.
Ya bana niye para gelmiyor? Para nasıl alınıyor?
Öyle. Ne çıktı acaba, çok merak ediyorum.
Kaç. İnşallah en iyisi çık.
Ya sat şunu.
Aa, para nasıl aldın sen parayı?
Ha?
Bana bu 1 milyonumu sattım.
İyi de bana ne?
Satamıyorum.
Birazcık şey yapacağım. Aslında dur, çık.
Çık.
Ben şurada upgrade yapacağım ya.
Satamıyorum.
Şuradan bir tane şundan.
Ya satamıyorum.
Ya bir kam şey yok ya. Ve bugün bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yunus Emre Çiçek kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Bye.